Dövüşerek. Hızlı oku.
Mesela bir barikatla dövüşerek.
Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken.
Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken.
Mesela denerken damarlarında bir serumu.
Ne daha söyle, ben söyleyemem onu.
Mesela Mesela
Dönmüyor dilim. Dönmüyor. Dönmüyor, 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 dönmüyor.
Tahir olmak da ayıp değil.
Dilim dönmüyor.
<laughs> Senin okuyacağın şiir.
Belanı sikem.
Salak salak hareketler.
Hemen bir konuşabilir miyiz efendim?
Bir dakika, tut öyle, tut öyle.
Gerçekten tam departmanın önünde yapın bunu.
Kavun abi bana ajitasyon yapma. Senin paran var. Böyle böyle zengin oluyorsunuz zaten.
Sen beni sevmiyorsun.
Seni seviyorum. Konumuz sevgi değil para.
Sen beni sevmediğin için ben de sana para vermiyorum.
Hayır, konumuz sevgi değil para.
Para. Ben sevmediğim kimseye para vermem. Bundan sonra ben seni sevmiyorum.
Aa, bana para vermediğin için de mi sen beni sevmiyorsun?
Evet, sen de beni sevmiyorsun.
Ama ben seni seviyorum.
Sen beni sevseydin ben de seni severdim.
Ben sana Kavun abi diyorum, yanına geliyorum.
Hemen geldiğinde para diyorsun. Hiç halimi hatırımı sormuyorsun.
Kavun abi iyi görünüyordun. Ben de para var mı diye sordum.
Ondan sonra dedim benim sevdiğim insanlara laf söyleme dedin. Beni sevmiyorsun o zaman sen.
Evet. Hayır, seni de seviyorum. Eğer Gevgevi de sana bir şey derse Gevgevi'ye de diyemezsin Kaan abiye derim.
Biz abi kardeşiz oğlum.
Ha, kadınlara bak böyle yaklaşıp
Alakası yok ya, ben katıldım, alakası yok.
Lan oğlum,
merhabalar deyip kadınları böyle yoga ayağına yatırıp arkadan bakıyor musun yoksa sen?
Ya niye bakayım ya?
Allah çok tehlikelisin ha.
Neden?
Ya ben Yatıyorum zaten.
Kadınlardan hoşlanmıyor musun?
Niye onlarla uğraşayım?
Oha.
Ne yapıyorsun?
Neyse bu daha sonra artık.
Kiftom, kiftom.
Kus kişiyle yatıyorum dedi.
Bunların
Üçüncü Dünya Savaşı çıktı lan harbiden.
Sen bana bayağıdır Aziz demiyormuşsun ha, garibime gitti.
<laughs> Ne diyor?
Vefa.
Hep vefa diyor.
Bebeğim diyor.
Gel bir sikim diyorum yani.
Oha! Ayı.
İşler karıştı arkadaşlar. Ronaldo sol kanattan ilerliyor.
Telefonlar bozulmuş ha. Ben de sadece onlarda bozuk sanıyordum ha. Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Silahla balonları patlatıp oyuncak ayı alacaksın.
Tabii tabii.
Evet.
En sonunda eve giderken pamuk şeker alacaksın.
Bana Seni seviyorum aşkım diyeceksin.
Ha.
Sonra saçlarımı okuyacaksın, beni seveceksin.
Tabii. Sonra bak gondola binin, gondola.
Sonra Bana.
En tepeye gideceksiniz, gondolun bir anda nedense elektriğe geçecek, tepede kalacaksınız.
Tabii tabii.
Of of her şey çok
Ne dedin aslanım?
Sana zamanında söylemiştim ki departmanın içinde bu salak salak hareketleri yapmayı kes. Hatırlıyor musun aslanım?
Emrin olur çavuşum.
Gel gel bir gel gel bir şey diyeceğim, daha bitmedi. Ya böyle salak salak hareketler yapma. Bilmiyorum belanı. Ah siktir lan.
Oha!
Olabilir.
Bırak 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 ön tarafı bırak. X Kral TR gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Rus gidiyor. Karambole dışarıda.
Yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Yaşamaz yaşamaz.
Yaşamazsın abicim bir tane şey var.
Yapma yapma sen.
Burada işte.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Mesela bozuk tanır bak.
Kimi?
Göteyi mi?
Allah'a emanetsin Asya.
Göte'yi tanıyor musun?
Göte'yi tanıyorum.
Kim?
Almanyalı futbolcu.
Selim.
Göte geleceğine...
Götse oğlum.
Evet.
Sen aşağı, sen aşağı.
Bir dakika. Aşağı iniyoruz işte ya. Komutanım, Kaan bak beri bak. Damat Allah aşkına. Ben arkadaşımı göreceğim. Ne yapabilirim ki? Ben de gelsem.
Benim önümden çekilsene. Çok azıcık.
Küstüm ki.
Hadi siktir git şimdi. Hadi siktir git şimdi amına kodum.
Salak.
Konuşuyor. Ben Teğmen Westfield. Şu anda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ateş izniniz yok. Otopark.
Ilgaz sana bir şey diyeyim mi?
Sana bir şey diyeyim mi Ilgaz?
Boğuldum.
Efendim.
Boğuldum.
Oh! Ne oldu lan? <laughs> Abi gerçekten artık ya.
Dur sakin mi? Ha ona bakarsan bunda ben de eğlenirim.
Andre salak salak hareket yapma.
Kardeşim normal değil.
Ne yapıyorsun sen?
Efendim biz devremize devam ediyoruz.
Siz üniformaları görev haricinde de giyiyor musunuz?
Yo.
Öyle bir sevginiz mi var?
Yani Duruma göre giyeriz değil mi efendim?
Sizin evinizde fazla kelepçe var mı?
Yani
Tabii tabii benim evde iki paket var.
Tabii benim de iki tane yedek var motel odamda.
Fazladan kelepçeniz var mı?
Yani benim evde Kelepçe var, kırbaç, job. Yani bizim departmandan alıp da sakladığımız çok fazla şey var.
Maşallah.
Ya bir şey diyeceğim, ben niye alamıyorum? Ben de istiyorum.
Polis olmanın ayrıcalıkları.
Evet.
Bende fazla tüy var istiyorsan.
Bende bir teaser var mesela. Bir veriyorsun, sana bir şey söyleyeyim mi? Ölüyü diriltiyor.
Mu?
Yani bak bir kere
şoklanmaktan hoşlanıyor.
Bir kere yaptıktan sonra hani insan böyle bir şey olur ya.
zevki ayrı
Hani mesela ekmeği bir kere çıkartırsın, küreğin yorulur ya. Kürek tutacak dermanın kalmaz. Küreği teaser'ı veriyorsun. Kürek...
Doping.
Senin kürek çok ihtiyacı oluyor mu teaser'a bari?
Yok canım, bende bir durum yok. Evlenmeyeceğiz diye bir şey yok. Evleneceğiz.
Her bokta haklı çıkmandan çok sıkıldım ya.
En az bunun haklı çıktığımı düşünüyorsun.
O zaman niye bana hala evlenme teklif etmiyorsun? Bana kaç gün geçti bu üstünden? Kaç gün geçti? Kaç ay geçti? Kaç yıl geçti? Biz hala evli değiliz. Ben sana hep bedavadan veriyorum. Niye evlenmiyoruz? Ben niye Twitter'da adımı Bozok diye kaydediyorum? Artık Nazlı'yı kullanacağım Twitter'ımı. Ne zaman beni alırsan o zaman soyadımı Bozok yapacağım. Bir daha da Bozok dedirtmeyeceğim kendime. Görürsün. O zaman evlenelim yani. Beni böyle tribe sokuyorsun sokuyorsun, sonra diyorsun ki niye böyle, niye öyle, niye şöyle. Ama biz evlenmedik ki hala. Kaan.
Bir daha mı düşünsem acaba bu işi ya?
Her şeyin bilirler yani. Benle alakalı.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısınız? Neredesin? Oyun posun neredesin? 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 Neredesin?
Evet yani. Buradaysan eğer.
Kırbaçlar, kelepçeler.
Of.
Straponu biliyor musun strapon?
Biliyorum efendim.
Ne?
Telsiz kontrol.
5'te 5.
Ne strapon?
Efendim kadın, özellikle kadın olanların kullandığı bazı versiyonlarında erkeklerin de takabildiği ekstra bir delik bulunan, kadınlar kullandığında bir, erkekler kullandığında iki tane yarrak bulunmak suretiyle kadına farklı, karşısındakine farklı işkenceler <laughs> uygulayabildiğim bir işkence aleti olduğunu düşünüyorum efendim.
Bayağı sözlük anlamı gibi açıkladın ha. İyi biliyormuşsun Selman.
Sağ olun efendim. Yani yaşımın da getirdiği bir şeyle Bu tip konularda ufak da olsa bilgim bulunmakta.
Evet. Genelde bütün konularla ilgili olduğumdan dolayı. Şimdi avukat lazım olduğu zaman benim size ulaşmam gerekiyor.
Çok doğru.
Bu yüzden de numaranızı rica edebilir miyim?
Çok mantıklı.
Tabii ben vereyim hemen.
Tabii ki.
Teğmen ne oldu?
Hiç.
Bir ince güldüğünüz gibi efendim ama.
398 66 51.
398 66 51.
66 51.
Doğrudur efendim.
Simay, soyadınız neydi hanımefendi?
Öpsene ağzımın içine.
Kızım ayağını vurmuşsun, ağzının içini niye öpeyim?
Olsun olsun, ağzımın içinden geçiyor.
Harbi mi diyorsun? Aç bakayım ağzını.
Ha. Aa. O ne biçim öpücük?
Aşkım ben de böyle.
<laughs> Öptün mü anlamadım.
Açaydım kollarımı gitme diye.
Bak eğer böyle davranmaya devam edersen senin hakkında gerçekten işlem yapmak zorundayım. Gerçekten böyle davranmamın sebebi senin böyle olman mı yoksa böyle olmak için kendini zorlaman mı? Sen kendini böyle olmaya zorlar.
Kendinden geçersin ya.
Bak garip garip hareketler yapıyorsun. Bu yaptığın garip garip hareketlerin 3 tane sebebi olabilir.
Hareketler yapmayın. Hoppa.
Ne?
Lan!
Ne yapıyordu dur bakayım.
Oğlum asfaltın üstünden geçti o.
Geçti.
Şey, Biskuit benim adım ama sen diyebilirsin, sorun değil.
Sordum ya ben sana diyebilir diye.
Unutmuşum.
Kız öldü ama.
Oo.
Naz!
Naz mı?
Bay hanımefendi.
Ananın...
Bay hanımefendi. Kur'an-ı Kerim belini kırdı.
Allah'ım yarabbim ya.
Naz
İyi misiniz?
Lan var ya, Aynısı lan.
Naz'a çok benziyor oğlum. Naz bana laf etmişti değil mi? Kırdığın kadar kırılırsın diye. Emin ol Naz'ın beni kırdığı kadar Kaan Naz'ı kırmamıştır. Sen hiç merak etme. Ben Naz'ın benim kalbimi kırdığında kendi kalbimi tamir etmedim. Naz'ın kalbini tamir ettim. Benim kalbim hep kırıktı. Şarkını hep karşılıklı yapın bakalım Cenk.
Karşılıklı olmaz.
Karşılıklı yapacaksınız oğlum.
Bakalım. Ben kapabilirsem niye olmasın?
Tabii siz kaparsınız canım. Siz eğitmensiniz. Hemen kaparsınız onu. Öğret karşı şeye Cenk'e karşılıklı bir yapın bakalım onu.
Onu hiç kimseye öğretmem diyeceğim de sana öğrettim.
Heh, göster bakalım.
Çok bilmiyorum ama bakalım.
Beni göster beni Hüseyin. Beni göster bakayım.
He, bu çok hoş değil ama.
Ben de onu diyorum.
Anladım.
Bence bu tam sirlik.
Ama bak bunu karşılıklı yapmanız lazım. Böyle olmuyor. Hiç zevki çıkmadı bunun yani.
Ama ben bilmiyorum ki.